Merhabalar. Bugünkü dersimizde çoğul sıfat tamlamalarını yapacağız. Geçen derslerde eril nötr sıfat tamlamalarını, yani bir padeji ele aldığımızda zaten erille nötrle aynıydı. Dolayısıyla eril nötr 1, dişiller 2 ve çoğullara bakıyoruz şimdi. Şimdi bu geçen derslerden aşinalığınız varsa, konuyu biliyorsanız burada sıfat ve isim kısmı var. Yani ben bir tek isimleri değil, sıfatlarla birlikte, çünkü bu en önemli kısmı. Zaten Rusları anlamak için padejleri bilmek gerekiyor. Ruslar da padejleri hep sıfatlarla birlikte kullandığı için bir tek isimleri değil, sıfatları da onlarla beraber kullandığı için sıfat değişimlerini bilmek aslında en önemlisi. Şimdi biz eril, nötr, dişillere baktık. Bugün çoğullara bakacağız. Burada друзья kelimesi var. Arkadaşlar. Старые de eski, eski arkadaşlar. Şimdi hem друзья kelimesinin, друзья isminin tüm padejlere değişimine bakacağız. Hem de onun aynı zamanda onun sıfatı alan старые, eski kelimesinin tüm padejlere değişimine bakacağız. Şimdi ben öncelikle buradan size anlatayım. Bir de site üzerinden, yani morfoloji ru üzerinden değişimini size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, друзья kelimesi, arkadaşlar kelimesi birinci ve ikinci padejde e alıyor. Друзей, друзей. Şimdi bu hep böyle olacak diye bir kural yok. Neden? Şimdi anlatacağım size. Çünkü родительный padejin çoğul kısmını ben zaten anlattım. O konu sitede var. YouTube kanalda var yani. Oradan nasıl değiştiğine bakabilirsin ama друзья kelimesi e alıyor. Друзей olacak. Şimdi şeyin винительный padejin çoğulları biliyorsunuz. Keloğlan'da, винительный padejde bir canlılar var, bir de cansızlar var. Cansızlar değişmiyor. Erillerde, nötrlerde de aynı kural geçerli. Çoğullar için de aynı kural geçerli. Eğer buraya cansız bir kelime koysaydım o değişmeyecekti. Ben zor olanını koydum. Zaten cansızlar değişmiyor. O yüzden ben друзья kelimesini koydum. Винительный padejin, yani Keloğlan'ın canlı çoğullarının son harfi aynı родительный падеж gibidir. Родительный padeji örnek alarak винительный padeji yapmamız gerekiyor. Tamam mı? Bunlar hepsi aynı. Bakın bunların sıfat kısımları bile aynı. Burada ikisi de ıh ıh almış. Винительный padejin Keloğlan'ın ve родительный padejin taçlı arkadaşın çoğulları, yani hem винительный падеж hem de родительный padejin sıfat kısımları ıh alır. Mesela я вижу старых друзей. Eski arkadaşlarımı görüyorum. Veya я делаю это для старых друзей. Bunu eski arkadaşlarım için yapıyorum. Tamam mı? Yani her ikisinde de ıh ıh alacak. Şimdi üçüncü padejimiz творительный падеж, meditasyoncu. Burada çoğullarımız zaten творительный падеж konusunda bunu anlatmıştım. Burada çoğullarımız ами ями alıyor. Mesela arkadaşlarla konuşuyorum desek sadece я разговариваю с друзьями olacak. Ами ями. Друзья kelimesinde sonu родитель de olabilir. Родителями. Ами ями kelimenin sonuna eklenir ve orada творительный падеж oluşturuluyor.
Burada sıfat kısmı, yani старый sıfatı burada ımi alacak. Я разговариваю с старыми друзьями. Eski arkadaşlarımla konuşuyorum. Dördüncü padeje gidelim. Дательный падеж, inekli arkadaş, yönelme hali. Yani mesela eski arkadaşlarıma gidiyorum. Я иду к старым друзьям. Burada arkadaşlar kelimesi veya genellikle inekli arkadaş da ам ям alıyor çoğullar. Дети, детям, родители, родителям. Fark etmez. Hangi kelimeyi koyarsanız koyun. Am, yam diye buraya gelecek. Друзьям. Sıfat kısmı ise ım alıyor. Im. Я иду к старым друзьям. Sonuncu padejimiz предложный падеж, Eurol arkadaş. Yani mesela eski arkadaşlarım hakkında düşünüyorum. Я думаю о старых друзьях. Zaten друзья, yani bu padejde çoğullar ах ve ях alıyor. Ах, ях. Mesela родители, родителях. Burada gördüğünüz gibi yine ıh gelmiş. Dikkat ederseniz birinci padej, ikinci padej ve beşinci padej, yani винительный падеж, Keloğlan, родительный падеж, taçlı arkadaş ve предложный падеж, Eurolu arkadaş. Her üç padej, yani benim bu hikaye sıralamasında 1, 2 ve 5. Padejler ıh, ıh, ıh alıyor. Aslında çoğul sıfat tamlamaları bu açıdan oldukça kolay bir konu. Şimdi arkadaşlar, ben sizin için kolay olsun diye bir bir şurada morfoloji sitesinde buraya старый sıfatını yazdım. Gördüğünüz gibi yani eski şeyini, sıfatının şuraya старый yazdım. Buraya da друг kelimesini yazdım. Arkadaş kelimesini yazdım. Şimdi bakalım site bunları, şimdi bu morfoloji Rus sitesiyle çalışmayı öğrenmeniz gerekiyor. Burada site bize neyi gösteriyor onu anlamamız gerekiyor. Oldukça kolay aslında, sadece alışmanız gerekiyor. Şimdi bizim buradaki tamamımız старые друзья. Şimdi biz eski arkadaşlar tamlamasının nasıl değiştiğini, tüm padejlerle nasıl değiştiğini anlamamız için bu evrensel bir kural arkadaşlar. Sizin elinizde bir tamlama varsa onu mutlaka yalın haline döndürmeniz gerekiyor. Yani arkadaşlar, друзья kelimesi şu an çoğulda. Bunun yalın halini друг. Şimdi друг'u buraya yazdık. Peki eski sıfatının yalın halini старый. Şimdi bakalım. Bakın buraya старый yazdım. Eski kelimesi. Tamam. Hatta друг kelimesinden başlayalım. Bu grafik daha basit çünkü. Şimdi bakın друг kelimesini siteye yazdığımda hemen şurada sarılı bir kısım çıktı. Yani diyor ki siz şu an o haritalar var ya, şehir haritaları, işte şu an şuradasınız diye. Burada da aynı şeyi bize gösteriyor. Diyor ki siz diyor şu an şuradasınız diyor.
Yani tekil, единственное число, именительный, yalın haldesiniz diyor. Herhangi bir padejde değiliz diyor. Друг. Bakın üzerine dokunduğumda мужской род çıkıyor. Burada da zaten çıkmıyor, çıkıyor. Мужской род. Yani eril bir kelimemiz. Kelimeye yazdık. Diyor ki bu kelime erilde ve yalın halde. Şimdi падеж konularında ben size her şeyi anlattığım için burada bildiğinizi varsayıyorum. Sıfırdan o kadar geniş anlatamam. Ona zaman yok. Sadece nasıl değiştiğini göstereceğim. Bakın burada diyor ki род, родительный, yani taçta arkadaşlar друг olur. Mesela я делаю это для друга. Дательный'de yani yönelme halinde друга oluyor eril kelimeler, değil mi? Bunların hepsini geçtik. Я иду к другу. Yani bunlar bunun padejini gösteriyor. Ama tekilden, единственное число. İşte винительный падеж. Arkadaşı görüyorum. Друга. Canlı olduğu için A oluyor. Arkadaşımla konuşuyorum. Yani разговариваю с другом. Bakın, değil mi? Думаю о друге. Arkadaşımı düşünüyorum. Предложный падеж. Beşinci падеж, değil mi? Yani Eurol arkadaş. Предложный падеж. О друге. Şimdi arkadaşlar anlamanız gereken şey şu. Bizim bu Türkçe için de geçerli. Bizim Türkçe'de işte ne var? Kelimenin tekili var, çoğulu var. Ev, evler. Bizim Türkçe'de olan, yani Rusçadan farkı şu. Bizim Türkçe'de şöyle anlatayım. Bizim Türkçe'de şimdi biz ne yapıyoruz? Diyoruz ki ev, değil mi? Onu çoğul yapmak için sadece şey ekliyoruz. Evler yapıyoruz, değil mi? Çok kolay. Çünkü bizde cinsiyet yok. Ev var, evler var. Ruslar şu lar ler kısmını bizim gibi yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama Ruslar diyor ki ben bir kelimenin tekilini, mesela ev kelimesini alırsam bunun cinsiyetini bilmem gerekiyor diyor. İşte bunun cinsiyeti мужской род Rusça'da. İşte araba kelimesi. Ev bu arada дом Rusça, o yüzden мужской dedim. Araba kelimesi, değil mi? Şimdi biz bunu nasıl Türkçe'de çoğul yapıyoruz? Arabalar yapıyoruz, değil mi? Arabalar. Arabalar. Ruslar diyor ki şu arabalar kısmı okey. Ben de bunu sizin gibi, Türkler gibi yapıyorum ama şu arabanın bana cinsiyetini verin diyor. İşte Ruslar öyle düşünüyor. Bu araba женский род. Okey mi? Şimdi burada da aynı mantık. Buraya bir nötr de yazabilirdim. Окно örneğin. Uzatmıyorum. Pencere yani, pardon. Şöyle yapalım. Pencere kelimesi. Pencere yazarsam bu işte şeyin pencereler, değil mi? Pencereler kısa yazıyorum. Şimdi Ruslar diyor ki bana bunun cinsiyetini ver diyor pencerenin. Средний род. Değil mi? Şimdi burada da aynı şey. Друг kelimesi. Rus diyor ki okey, ben şu işte друг kelimesi onun şeyi друзья. Çoğulu друзья ama diyor ki Rus yani şunun ben tekil olarak cinsiyetini bilmem gerekiyor. Çünkü cinsiyetini bilmezsem padejlerde nasıl değişiyor bilemem. Şimdi ben size hem bu Eril, nötr, dişil tüm cinsiyetlerin tüm padejlerde şeyini yaptım işte. Taçlı arkadaş, inekli arkadaş, kele olan, винительный падеж, meditasyoncu ve euro arkadaş, değil mi? Kendim isimler uydurdum falan, bunları koydum. Şimdi yani друг kelimesinin site şeylerini gösteriyor. Tekilde padeje nasıl girer? Şimdi bugünkü dersimizde şunu şöyle yapalım. Bugünkü dersimizde ben size şu друзья kelimesinin çoğuldaki bir, yani arkadaşlar, bakın друзья, değil mi? Друзья vurarsam bakın друзья'ya gelelim. Друзья, arkadaşlar. Yani çoğulda, множественный sitede bize gösteriyor. Çoğulda olan bir kelimenin sıfırdan padejlerine bakıyoruz. Nasıl ki arkadaşlar kelimesinin arkadaşı, lar, lersiz olan tekil durumunun padejlerini yaptık. Bugün de arkadaşların padejlerine bakıyoruz. Bakın друзей, değil mi? Родительный падеж. Родительный, друзей. Yani arkadaşlarım için yapıyorum dediğimizde друзей oluyor. Arkadaşlarıma gidiyorum. Ам, ям, друзьям, я иду к друзьям. Винительный падеж. Я люблю друзей. Arkadaşlarımı seviyorum. Bakın друзей, друзей. Taçlı arkadaşla kele olan aynı. Burada da, değil mi? Друзей, друзей. Taçlı arkadaşla kele olan aynı. Böyle gidiyor işte. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Друзьями. Предложный arkadaşlarım hakkında. Arkadaşlarımı düşünüyorum. Я думаю о друзьях. Şimdi burada tamam, друзья kısmını anladık. Neden şunlar şöyle değişmiş onları anladık. Bir de sıfatına bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu sitede şuraya bir tane sıfat yazdığımızda site bunu nasıl algılıyor bakacağız. Şimdi arkadaşlar neden burada nesne yazdığımızda nesne için iki tane şey çıkıyor? Yani tekiller ve çoğullar ama sıfatlar için biraz grafik büyüyor. Çok basit. Sıfatlar cinsiyet uyumu yapar. O yüzden, değil mi? Çünkü dört tane cinsiyet var. Eril, dişil, nötr, çoğul. Dört tane de, yani sıfatın dört durumu oluyor demektir. Şimdi mesela eski kelimesini buraya yazdığımızda şu an bize именительный veriyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani yalın haldeyiz şu an. Padejde değiliz. Eski arkadaş старый друг. Друг kelimesi erilde olduğu için onun sıfatı старый olarak kalacak. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum anlıyor musunuz, anlamıyor musunuz? Ben çünkü çok fazla detaylı şekilde anlatıyorum ama benim öğrencilerden de gördüğüm kadarıyla sorun şu. Bir, genellikle yani öğrencilerimin çoğu Türk ve öğrencilerin çoğu kendi ana dillerini iyi bilmiyor. Mesela benim öğrencilerimin çoğu, ben hep onlarla bu deneyimi yapıyorum. Benim öğrencilerimin çoğu maalesef sıfatla zarfın farkını bilmiyor. O yüzden ben YouTube kanalımda sıfat ve zarf konusunu ayrı bir şekilde işledim. Şimdi arkadaşlar sıfatlar isimlerle kullanılır, zarflar fiillerle kullanılır. O yüzden Rusça'da bir tane zarf şekli vardır. Mesela хорошо, değil mi? Хорошо. Çünkü fiillerin cinsiyeti olmaz.
Türkçe'de olduğu gibi. O yüzden bir tane zarfın bir tane şey yani я хорошо разговариваю, я хорошо говорю. Ama sıfatlar bizim Türkçe'de cinsiyet olmadığı için iyi kelimesi bir tanedir. İyi. Ama Ruslar diyor ki benim sıfatım diyor dört tanedir. Çünkü iyi kelimesini, хороший kelimesini kullanıyorsam, değil mi? Bunu niçin kullanıyorum? Burada bir tane eril vardır diye. Друг, örneğin друг kelimesini yazdım. Arkadaş, iyi arkadaş, değil mi? O zaman хороший olacak. Bunun yani buraya noktalar koyuyorum böyle. Buraya друг kelimesi eril olduğu için iyi sıfatı ona uyum sağlayacak. Burada araba olsaydı, değil mi? Машина. Burada ne olacaktı? Хорошая машина olacaktı. Yani sıfatların dört tane durumu vardır. O yüzden burada arkadaşlar bakın dört tane kare var. Şimdi yalın halde dört durum. Okey. Старый друг, старая машина, старое окно, старые друзья diyelim. Yani şurada dört tane nesne oluyor. Eril, dişil, nötr, çoğul. Şimdi biz ne yaptık? Biz sizinle geçen derslerde eril sıfatların hepsini yaptık. Nötr sıfatlarda yaptık. Zaten padejlerde erillerle nötrler bir. Zaten buradan da görebilirsiniz. Bakın eril sıfat старого, nötrü aynı старого. Eril sıfat старому, nötrü старому. Yani erillerle nötrler aynı tüm padejlerde. O yüzden eril nötr sıfat tamlaması konusunu birlikte yaptım sizin için. Sonra dişil sıfat tamlamasını yaptık. Değil mi? Mesela старая машина, eski araba. Şimdi eski arabayı alıyorum dediğimizde я покупаю машину, машина oluyor, okey. Винительный de yani винительный padejde машина uğladığı için старая da старую olarak değişiyor. Şimdi biz bugün çoğullardayız. Bakın çoğullardayız. Şimdi ne oldu? Şöyle gelelim. Bayağı uzun bir ders oldu ama bunu anlamanız gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Keloğlan'da eski arkadaşları görüyorum dediğinizde друзья друзей oldu. Okey. Peki старый ne oluyor? Bakın винительный падеж yani eski kelimesinin винительный padejinin çoğulu. Bakın множественный işte старых. Sorabilirsiniz ki burada neden старых ve старые var? Çok basit. Keloğlan'da винительный padejde canlılarda старый sıfatı старых oluyor. Родительный padejde olduğu gibi onunla aynı. Bakın старых. Burada da aynı. Старых, старых. Ama cansız kelimelerde старые olarak kalıyor. Gördüğünüz gibi yani burada bu grafik şöyle çalışıyor. Bir sıfat yazdığınızda şu morfol.ru'ya böyle bir açıklama yapıyor size. Şimdi arkadaşlar bu konu aslında basit bir konu ama sizin eski yani bu konuyu iyice anlamanız gerekiyor. Yani cinsiyet neden sıfatlar nesnelere uyum sağlar, yalın halini anlamanız gerekiyor. Sonra padejlere gitmeniz gerekiyor. Yani sıfat tamlamaların şu yalın halini neden mesela burada старые друзья yazıyor? Bunu anlamazsanız padejlere gitmenin bir anlamı yok.
Anladıktan sonra ise ezberlemek çok kolay. Çünkü 5 tane padej var ve şu 5 padej kural, mantık, kural çok basit aslında. 5 tane padej var. Bu 5 tane padej, her padejde şu tamlama değişiyor. Bu kadar basit. Sonlukları bilmeniz gerekiyor. 4 tane cinsiyetimiz olduğu için eril, dişil, nötr, çoğul. Padejlerde de erillerle nötrler aynı olduğu için dolayısıyla bir kelimeyi aldığımızda onu 5 tane padeje sokuyoruz ve 3 kombinasyonla sokuyoruz. Eriller, nötrler tüm padejlerde, dişiller tüm padejlerde ve çoğullar tüm padejlerde. Zaten bu yüzden de kanalımda ilk ders eril nötr sıfat tamlaması, ikinci ders dişil sıfat tamlaması ve bugün de çoğul sıfat tamlaması. Bununla da bu konuyu neredeyse kapatmış oluyoruz. Belki zamirleri yaptım ama bu konu genel olarak sıfat tamlamaları konusunu anlamanız için yeterli.